Ergün Diler, para operasyonu. A K Parti'nin iktidara geldiği iki bin ikiden bu yana yani iki bin yirmi bire geldiğimizde ister istemez, ne çok şey yaşandı, diyorsunuz. Sanırım kabaca iki tarihe dikkat etmek gerekiyor. iki bin dokuzda Başbakan Erdoğan'ın Davos'ta, One Minute çıkışıyla birlikte yeni bir sayfa açıldı. Kendi halinde insanlar, oy verirken daha çok duygusal manevi motivasyonlarla hareket etti. Doğaldır. Erdoğan başbakandı. Ancak AK Parti kendisi gibi düşünmüyordu. Erdoğan kendi partisi içinde başka bir ekolü temsil etmekteydi. Bu o zamanlar açığa çıkamıyordu. Çıkamazdı da. Erdoğan yasaklı da olsa AK Parti devleti dönüştürmek istiyordu. Rejimin kodlarını yenilemek niyetindeydi. Aslına bakarsanız perdeleri aralarsanız İstanbul sermayesinin önemli bir bölümünü orada bulurdunuz. Cem Boyner'in kurduğu partiden Açık Toplum A T S V'ye kadar. Çok önemli şahsiyetler yan yanaydı. Davos, Erdoğan'ın yolları ayırmak için attığı ilk adımdı. One Minute çıkışından bir yıl sonra bugünü ve belki de geleceği etkileyecek olan bir operasyon geliyordu. C H P lideri Deniz Baykal tasfiye ediliyordu. Derinliğe inilmeden tartışılan çok ama çok önemli bir olaydı. Çok kişi ıskalıyordu. on Mayıs iki bin onda Deniz Bey uzun ve anlamlı bir istifa konuşması yapıyordu. Şimdilerde herkesin unuttuğu çok önemli cümleler kullanıyordu. Hatırlayalım. Bu tablo karşısında bana da bir görev düştüğünün farkındayım. Bu kara kampanyaya teslim olmayacağım. Bu hukuksuz ve ahlaksız komplo nedeniyle kimsenin beni sorgulamasına izin vermeyeceğim. Eğer bunun bir bedeli varsa ve bu bedel C H P Genel Başkanlığından ayrılmaksa o bedeli de ödemeye hazırım. Benim C H P Genel Başkanlığından istifa etmem hiçbir şekilde bu komploya teslim olmak ya da kaçmak anlamına gelmez. Tam tersine bu bir meydan okumadır. Bu anlayışla bugün C H P Genel Başkanlığından istifa ediyorum. Bu komplonun hedefi sadece ben değilim, aynı zamanda C H P'dir. C H P de bu kirli tezgahlar karşısında yolunu seçmek zorundadır. Benim istifa kararım, hem Türkiye siyasetini hem C H P'yi yeniden tanzim etmek isteyenlere bir imkan tanıyacak hem de C H P'ye bu komplo ile hesaplaşma fırsatı verecektir. Deniz Bey ve onun C H P'si ile Kemal Bey'in C H P'si arasında dağlar kadar fark vardı. Sanırım kitlelerin anlamadığı buydu. Erdoğan ile Gül'ün arasındaki fark gibi. Bahçeli ile Akşener'in arasındaki uzaklık gibi. Kemal Bey on seçim kaybediyor, ancak yerine bir başkası gelmiyordu. Gelmesi için zemin bırakılmıyordu. Kemal Bey'in T S V'nin yüz seksen üç numaralı üyesi olması elbette kendisini belli bir odağın adamı yapmazdı. Kimse bunu söyleyemezdi. Ancak belli bir ortak paydadan da rahatlıkla söz edilebilirdi. En azından sahip çıkılan bazı değerlerden. Kemal Bey geldiğinden bu yana ilk kez bu kadar aktif. Normal şartlar altında bir araya gelemeyecek bütün figürleri büyük beceriyle omuz omuza dizmekte. Uzun bir hat oluşturmakta. İyi Parti'den sola, oradan da H D P'ye kadar. Kemal Bey seçim kaybetse de önceliği C H P'yi değiştirmekti. Deniz Bey ve rejimin izlerini partiden sildi. Kendi arkadaşlarını getirdi. Kemal Bey'in C H P'sinin gelmesi için eski C H P gitmeliydi.
Asker ile ilişkisi ve Kürt meselesine bakışı eskisinden çok farklıydı. En son T E Z E K E R E Y, hayır, dedi. Kemal Bey hem C H P'yi değiştiriyor hem de tabanda kendi gibi düşünenlerden ittifak kuruyordu. Önde de kendisi rol alıyordu. Deniz Baykal'ın istifa ederken söylediği, istifa kararım, hem Türkiye siyasetini hem C H P'yi yeniden tanzim etmek isteyenlere bir imkan tanıyacak. Sözlerini şimdi tekrar okumak gerekmekteydi. C H P, çarşı pazar gezileriyle, hayat pahalılığı çıkışlarıyla, kara kış fonu talepleriyle sadece AK Parti'yi ve Erdoğan'ı hedefe koymuyor. MİTçilere yakalama emriyle içeride başlayan mücadelenin on yedi, yirmi beş, Gezi ve on beş Temmuz'a kadar uzanan fay hattıyla da hesaplaşmak niyetinde. Yani Kemal Bey iki bin dokuz Davos öncesine dönmek için hiç olmadığı kadar aktif. Erdoğan'ın faiz konusundaki ısrarı mücadeleyi daha da alevli bir hale getirdi. Erdoğan devletle bütünleştikçe karşı blok devleti geri almak için gelmekte. C H P ile askerin karşı karşıya gelmesi de bu. AK Parti iki bin ikide ekonomik gerekçeler üzerinden açılan yolda hız yaptı. İktidara geldi. Şimdi aynı senaryo, aynı ruhla C H P üzerinden sahneye konulmak isteniyor. Türkiye elbette eski Türkiye değil. Erdoğan para konusunda zemin kaybetmediği sürece sorun yok. Ancak karşı taraf, ekonomik krize yaslanıp, helalleşme üzerinden yürümek istiyor. Yani AK Parti'ye iki bin ikideki AK Parti diliyle karşı duruyor. Ancak zamanın ruhu farklı. Kemal Bey'in arkasındaki Avrupa İttifakı, kendi içinde çok zor dönemden geçmekte. Türkiye'de iktidarı alacak güçleri yok. Gördüğüm bu. Elbette mücadele sürecek. Özellikle ekonomik operasyonlar fırsat buldukça ön planda olacak. Deniz Baykal'ın tasfiyesi aslında bugünler için atılan adım gibi durmakta. Oyunu kuranlar böyle kurmuş.